Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in on dokuz yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş tarihli aktüel ürünler kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Hobby Life'dan tek fiyat plastik ürünler yirmi yedi lira. Dekorlu emaye saklama kabı üçlü beş yüz kırk dokuz lira. English Home'dan dekorlu emaye çaydanlık bin lira. Berlin düdüklü tencere seti ikili bin yüz doksan dokuz lira. Berlin aşure tenceresi yedi yüz doksan dokuz lira. Benante akasya kesme veya sunum tahtası yüz yetmiş dokuz lira. Benante bambu dönen sunumluk yüz doksan dokuz lira. Benante desenli akasya servis seti ikili yüz doksan dokuz lira. Bambu kapaklı organizer çeşitleri kırk dokuz lira. dokuz buçuk litrelik Balya kırk dokuz lira. Dikdörtgen saklama kabı üçlü set kırk dokuz lira. Rok sebze bıçağı yirmi lira. Chef's Pro kapaklı kavurma sacı dört yüz doksan dokuz lira. dört litrelik kase otuz dokuz lira. Kapaklı hamur leğeni on dört litrelik yüz dokuz lira. Bulaşık matı elli dokuz lira. Hobby Life'dan ayakkabı rampası yirmi beş lira. Mandal çeşitleri yirmili otuz beş lira. Homendra üç bölmeli ayakkabılık bin beş yüz doksan dokuz lira. Ayaklı çift taraflı ahşap yazı tahtası yedi yüz doksan dokuz lira. Bambu tabanlı çerezlik üçlü set iki yüz doksan dokuz lira. Çiçek motifli kupa yüz kırk dokuz lira. Bambu tabanlı çerezlik dörtlü set üç yüz doksan dokuz lira. Sunum tabaklı fincan üç yüz yirmi dokuz lira. Keramika çift renkli kase elli dokuz lira. Lav dondurmalık otuz dokuz lira. Bambu kapaklı renkli cam sürahi üç yüz yirmi dokuz lira. Lav kilitli saklama kabı sekiz yüz cc doksan dokuz lira. Lav kilitli saklama kabı bin iki yüz cc yüz yirmi dokuz lira. Lav kilitli saklama kabı bin dokuz yüz cc yüz altmış dokuz lira. Colorina altın rimli cam kase üçlü olarak seksen dokuz lira. Altın rimli ayaklı kek tabağı yüz seksen dokuz lira. Altın rimli iki katlı kurabiyelik yüz doksan dokuz lira. Altın rimli çay tabağı altılı yüz otuz dokuz lira. Altın rimli altı artı bir pasta servis seti iki yüz doksan dokuz lira. bir nokta dört litrelik Stanley klasik vakumlu çelik termos bin dokuz yüz doksan lira. bir nokta dokuz litrelik Stanley klasik vakumlu çelik termos iki bin yüz elli lira.
Klasik vakumlu çelik termos Stanley'den sıfır nokta yetmiş beş litrelik bin altı yüz elli lira. Stanley sıfır nokta altı litrelik The Aldice Slime Bottle bin iki yüz elli lira. Stanley The Aerolite Transit termos bardak bin iki yüz elli lira. A B S valiz çeşitleri büyük boy valiz yedi yüz altmış dokuz lira, orta boy valiz altı yüz yetmiş dokuz lira, küçük boy valiz beş yüz yetmiş dokuz lira. dört bölmeli dolap düzenleyici yetmiş dokuz lira. dört bölmeli çekmece içi düzenleyici doksan beş lira. on iki bölmeli çekmece içi düzenleyici otuz beş lira. Çift gözlü çekmece düzenleyici yüz on dokuz lira. Duvar tipi düzenleyici elli dokuz lira. Akordiyon mini düzenleyici yirmi lira. Akordiyon midi düzenleyici yirmi beş lira. Akordiyon maxi düzenleyici yirmi dokuz lira. Mini hurç kırk beş lira. Maxi hurç altmış lira. Mega hurç seksen lira. Kulplu pencereli maxi hurç elli beş lira. Kulplu pencereli mega hurç elli dokuz lira. Kulplu midi hurç kırk dokuz lira. Tava koruma aparatı keçe üçlü olarak yirmi beş lira. Valiz organizer seti altılı doksan dokuz lira. Figürlü spiralli A dört defter yüz kırk dokuz lira. Figürlü spiralli A beş defter yüz yirmi dokuz lira. Renkli ambalaj lastiği otuz beş lira. Sevimli hayvanlar hareketli tükenmez kalem elli dokuz lira. Pati silgi seti otuz dokuz lira. Eğlenceli tükenmez kalem elli dokuz lira. Sulu simli taç hazneli kalem tıraş otuz dokuz lira. beş yüz milimlik matara yüz elli dokuz lira. Yıldız şekilli fosforlu kalem beş renk yetmiş dokuz lira. Haftalık süresiz planlayıcı ajanda yüz seksen dokuz lira. P V C kapaklı eğlenceli not defteri otuz dört lira. Tükenmez resim defteri doksan dokuz lira. Koli bandı yirmi beş lira. Toz torbasız elektrikli süpürge dört bin dokuz yüz doksan lira. Şarjlı dikey süpürge Solara altı bin dokuz yüz doksan lira. Onvo dijital çay makinesi bin altı yüz doksan lira. Kiwi katı meyve sıkacağı bin altı yüz doksan lira. K-Smart'tan mini buzdolabı dört bin dokuz yüz doksan lira. K-Smart'tan personel blender bin yüz doksan lira.
Heifer mini blender seti bin dört yüz yetmiş beş lira. Mini dikiş el makinesi yüz doksan dokuz lira. Overlock makinesi altı bin dokuz yüz doksan lira. Dikiş makinesi üç bin dokuz yüz doksan lira. Sürgülü aspiratör bin dört yüz doksan lira. beş nokta beş litrelik Fast Fryer bin üç yüz doksan lira. Öğütücülü baharatlık ikili yedi yüz doksan lira. Elektronik oje tırnak kurutucu yüz yetmiş beş lira. Saç düzleştirici üç yüz kırk dokuz lira. Saç düzleştirici yedi yüz kırk dokuz lira. Siyah nokta temizleyici iki yüz yirmi dokuz lira. Boyun sıkılaştırıcı masaj aleti dört yüz doksan dokuz lira. L E D ışıklı cımbız doksan dokuz lira. Makyaj fırçası temizleme iki yüz doksan dokuz lira. Elektronik kaş düzeltme yüz yetmiş beş lira. Burun ve kulak kıl alma favori düzeltme cihazı yüz kırk dokuz lira. Şarjlı mini saç düzleştirici tarak üç yüz kırk dokuz lira. Erkek vücut bakım cihazı üç yüz yirmi dokuz lira. Manikür pedikür set iki yüz kırk dokuz lira. R G B kablolu gaming klavye üç yüz doksan dokuz lira. Polasmart akıllı bileklik iki yüz kırk dokuz lira. Heifer Air Shape saç şekillendirme ve kurutma seti üç bin dokuz yüz lira. Madeni para sayma makinesi beş bin yedi yüz elli lira. Para sayma makinesi iki bin yedi yüz elli lira. Senna elli beş inç Frameless Ultra H D O L E D Google T V on altı bin dokuz yüz lira. Senna elli inç Frameless Ultra H D O L E D Google T V on üç bin dokuz yüz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.